Arkadaşlar selam tekrardan. Kısa bir hemen yine bilgilendirici bir video olsun. Kendim yaptığım işlemleri size de anlatıyorum. E, Orbiter Finance diye bir e, biliyorsunuz bridge köprüleme e, sitesi vardı. E, bu siteyi daha önce başka projelerde defalarca kullanmıştım kendi adıma. Hatta videolarda da kullanırken size de göstermiştim. E, büyük ihtimalle videolarda vardır. Bu arkadaşlar e, güzel bir e, galxe diye bir site var. Görev yapılabilen site ve bu görevi tamamladığınızda e, size bir N F T vereceklerini söylüyorlar. Bu N F T neye yarayacak arkadaşlar? Büyük ihtimalle zkSyncEra. E, biliyorsunuz bunun videosunu e, henüz çekmedim. Çekeceğim. E, bir kulak şey kulaklık diyorum, mikrofon söyledim. Çünkü bu ses bir gidiyor bir geliyor falan filan anlatıyorum, video kesiliyor, bir daha çek falan. Ay amına koyayım diyorsunuz artık. Hani bir insan yoruluyor da aynı şeyi üç kere anlatmaktan. O yüzden bir mikrofon söyledim, gelsin anlatacağım. Fakat şurada da hatta ödüllü domain testneti zkSync diye anlatmıştım. Hızlıca yapalım diye bunun süresi doluyordu. Dolayısıyla arkadaşlar bu zkSync de aynı işte bu Linea gibi, işte Starknet gibi, ondan sonra Arbitrum gibi güzel bir airdrop yapacak bir proje. Bunun detaylarını anlatacağım, videosunu çekeceğim. Ama bu projeyi hemen görmüşken bunun kendi projesi olduğu için, yani bununla ilgili bir airdrop olduğu için anlatayım istiyorum. zkSyncEra ile anlaşmışlar işte Orbiter Finance. E, yapmamızı istedikleri bir tane bir şey var arkadaşlar. E, tabii o bir tane bir şey biraz fee'den dolayı maalesef göte kaçabiliyor. Ama ben yapacağım açıkçası. Size de yapmanızı öneririm. Tarih aralığı da on beş Mayıs on beş Haziran arası. E, neymiş arkadaşlar? Şimdi gelelim oraya. Şimdi şu galxe diye site var. Bunların linkini biliyorsunuz. Artık söylememe gerek yok. Aşağıya koyuyorum. E, bu siteye geliyorsunuz arkadaşlar. Yukarıdan bağlanıyorsunuz buradan e, cüzdanınızla. E, daha sonra e, bağlandığınızda burayı takip ettiği bir, bakın şurada follow, following kısmı var. Orbiter Finance'ı buradan bir takip ediyorsunuz. Daha sonra yapmanızı istediği bir Twitter'larını takip etmeniz. Sonra şurada da Verify diye bir buton olacak. Ona basıyorsunuz. E, bu görevi e, yapmış oluyorsunuz. İkinci görev ise ne arkadaşlar? Diyor ki e, bizim diyor sitemize git kardeş diyor, Orbiter Finance'e diyor. E, Ethereum diyor, mainnet Ethereum yani ana Ethereum ağından diyor zkSyncEra'ya minimum sıfır sıfır beş Ethereum bir köprüleme işlemi yap diyor. Bunu da yaparsan diyor e, sana bir Era N F T'si vereceğim diyor. Bu Era N F T'si büyük ihtimalle bu zkSync'te airdrop yaptığında bunu, bu görevi yapmış insanlara büyük ihtimalle e, daha fazla airdrop atması üzerine olma ihtimali yüksek. Bunlar hep ihtimal arkadaşlar, biliyorsunuz. E, yapıyoruz, köşeye atıyoruz. Şu ana kadar on altı bin kişi falan yapmış. Şimdi ben zaten bunu yaptım. Şimdi bunu ben de yapacağım. Fakat fee'ler çok yüksek. Şimdi ben Orbiter Finance'in sitesini de göstereyim size. Bakın bu da onların sitesi. Geliyorsunuz yukarıdan bağlıyorsunuz cüzdanınızı. Ee, daha sonra burada ana Ethereum'a alıyorsunuz. Ee, şeyinizi, MetaMask'ınızı. Tabii bunun için de Ethereum'unuzun ol-, olması lazım. Ne istiyorlardı? Minimum sıfır sıfır beş Ethereum. Zaten bakın burada da yazıyor. Tabii ben sıfır sıfır beş Ethereum yapamıyorum çünkü fee'ler gördüğünüz gibi dokuz dolar, on dolar arası gidip geliyor. Ee, o yüzden benim de buraya bakiye atmam lazım. Ee, Ethereum birazcık bir on beş yirmi dolar bir Ethereum atmam lazım MetaMask'ıma. Attıktan sonra ben size gösteriyorum. Kendim yaparım herhalde, daha on beş Haziran'a kadar süresi olduğu için o süreçte yaparım ama siz de mutlaka yapın diye bunu anlatıyorum. Geleceksiniz buraya sıfır nokta sıfır sıfır beş demişler minimum. Ben şöyle atarım büyük ihtimalle. Bu kadar e, Ethereum'u zkSyncEra'ya gönder deyip MetaMask'tan onaylayıp göndereceksiniz. Bunu yaptığınızda bu görevde de şuradan onayla ben kardeş bunu yaptım lan diyeceksiniz. Ondan sonra ona da onay verecek ve sonra buradan da claim. E, bakın şu an bana diyor ki sen, e, sen bir yürü git, bridge işlemini yap öyle gel diyor. Dolayısıyla onu yaptıktan sonra burada bunu claim edebileceğim bu N F T'yi. Ha, N F T'si para eder mi etmez mi o çok önemli değil. Bizim için önemli olan ne? E, zkSyncEra airdrop'u yaptığı zaman elimizde bu N F T olduğu için büyük ihtimalle daha fazla alma ihtimalimiz yüksek. Bu kadar basit. Bu birinci haberimdi. İkinci haberim de arkadaşlar şu. Hatırlarsanız bunun da videosunu çekmiştim. Nerede çektim? Ee, burada mı? Herhalde bu burada. Evet doğru. Swap'ın burada çektim. Daha kaç gün, dört beş gün olmuş. O zamanlar ne yapıyorduk arkadaşlar? Geliyorduk. Ee, buradan Arbitrum'umuzu işte tweet atarak, upgrade ederek günde işte sıfır beş Arbitrum'a kadar kazanabiliyorduk. O videoyu izlersiniz, izlemeyen arkadaşlar anlar. Şimdi bu kı-, kısmı kapatmışlar. Ne yapmışlar arkadaşlar? Ee, buraya kendi, e, stake havuzlarını, farm havuzlarını koymuşlar. Demişler ki işte Tier bir olursanız, yani on dolarla yüz dolar arası, e, U S D T, e, stake ederseniz günlük size sıfır altı, sıfır otuz altı Arbitrum atacağım. İşte burada sayılar artıyor falan filan. Ha, ben ne yaptım arkadaşlar? E, açıkçası, e, ben, e, siteyi çok işte firmayı araştırmadım, onu bunu yapmadım. O yüzden şimdi gerçi audit onayları var ama yani yine belli olmaz, yarın batar gider. Ben riske al-, almayacağım bir tutarı, yani on bir dolarlık bir, e, buraya bir, e, kendi tokenlerinden alıp buraya da stake'imi yaptım. E, şu an daha bu ilk gün işte, e, bugün sonunda bana sıfır otuz altı A R B atacak. Onun da değeri bir nokta yirmilerde falan. Yani neredeyse elli, elli sent mi ne oluyor işte. Günlük elli sent verse işte on günde beş dolar eder, otuz günde on beş dolar eder. E, temiz para sadece burada stake'te tutarak, e, kazanıyorsunuz. Ayrıca bir de, e, stake'te tuttuğunuz için kendi tokeninden de bize veriyor. E, Yani ben arkadaşlar hani dediğim gibi şey riske atmayacak bir tutarımı kendim için, e, ölüp gitmeyecek bir bakiyeyi ya da ölüp gitse üzülmeyeceğim bir bakiyeyi buraya koydum. Size de tavsiyem, eğer e, varsa öyle boşta atmak istediğiniz öyle on on bir dolarınız, e, giderse umurumda olmaz kardeş dediğiniz, gideceğini zannetmiyorum ama yine de dediğim gibi ben kendim yaptığım şeyi size de gösterdiğim için ben buraya bir on bir nokta dokuz dolarlık bir stake yaptım. E, bunu kullanmaya devam ediyorum. O yüzden artık o videodaki şeyler geçersiz oldu. Hani bu şurada videoda anlatmıştım ya, şurada anlattığımda. O yüzden burayı kullanmaya devam edecekseniz, e, mutlaka buraya bir bakiye yatırmanız lazım. Ha, ben ne yaptım arkadaşlar? E, kendi MetaMask cüzdanıma Arbitrum, e, attım. Kendi Arbitrumlarımdan kazandığım airdrop Arbitrumlarından on beş tane falan attım buraya. Daha sonra buradan Arbitrum'u seçtim. Daha sonra da geldim bunların kendi tokenini seçtim. on tane buraya Arbitrum'u çevirdim. altmış yedi tane kendi tokeninden verdi. Değeri sıfır nokta on sekiz sent falan bunların tokenlerinin. Daha sonra geldim arkadaşlar buraya geri döndüm. Şu stake'e tıkladım. Sonra bakın şurada en üstte kendi tokenlerini stake edebileceğiniz bir yer var. Bakın A P R'si de zaten inanılmaz yüksek. Ben daha yarım saat olmadı bile neredeyse bir tane kendi tokeninden verecek. Ee, az kaldı. Yani gün bitmeden bir tane tokenini verir herhalde. Ben de gördüğünüz gibi altmış yedi tane buraya stakeledim. Yani hem adamların tokenini kazanıyorsunuz buradan, hem de geliyorsunuz bakın şuradan, e, günlük on dolar yatırdığımız için de sıfır nokta otuz altı Arbitrum kazanıyoruz. Yani aslında win-win, ama bu nereye kadar gider? Bir fikrim yok. Daha olayın başı, başında katılırsanız büyük ihtimalle patlayana kadar kazanırsınız. Ya da bu sayılar artar, e, miktarlar artar, derler ki daha fazla para yatırman lazım falan filan. Ben denemek amaçlı yaptım. Fikri takip olsun arkadaşlar. Yani bunu yaptık geçtik demeyelim. Ee, şimdi bu videoyu izleyen arkadaş gelecek bakacak, burada yok. Lan bu ne olmuş, burası değişmiş diyecek. Onun da bilgisini vereyim istedim. Ben bu şekilde buraya bir on bir dolarımı koydum. Ee, gerisi sizin tercihiniz. Hiç yapmak zorunda da değilsiniz, ee, falan filan. Kanala, kanala abone olmayı falan filan da unutmayın arkadaşlar. Ee, beğeni meğeni atın. Ee, yeni videolarla şu mikrofonum gelince, e, daha güzel videolar çekeceğim inşallah. Görüşmek üzere.